HÜDA PAR olarak bu hafta tarımın başkenti olan Şanlıurfa'daki çiftçi kardeşlerimizin feryatlarını duyuracağız. Şanlıurfa'nın tarımın başkenti olduğunun ispatı şu arkamda yer alan Eyyubiye Altınbaşak köyündeki 2000 yaşındaki zeytin ağacı. Bazı uzmanlar bu zeytin ağacının 2000 hatta 2000'den daha fazla bir yaşa sahip olduğunu söylüyorlar. Gelin hep beraber tarımın başkenti olan Şanlıurfalı çiftçi kardeşlerimizin feryatlarını onların ağızlarından dinleyelim.
Biz Akçakaleli çiftçiler Suruç altı sulamasından sulama yapıyoruz. Yanlış rotasyon uygulamasından dolayı şu anda pamuklarımızın durumu bu haldedir. Bir haftaya kadar su verilmezse eğer Akçakale'de 14 köy, yani binlerce dönüm hepsi kuruyacak.
Şu ağaçların haline bakın. Devlet buraya su gelme projesini koymuş fakat gelen bakan yoktur.
Enerji Bakanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Elektrik kesintisi yaşıyor. Günde bazen 4 saat kesiyor, bazen 8. Borcumuz yok. Faturalarımız hepsi ödenmiş. Ama sürekli bizi burada kaçakçılıkla bizi sorguluyor. Bu kelimeyi de kullanma hakları yok. Biz çiftçiyiz, biz Türkiye'nin gururlu insanlarıyız.
Şanlıurfa Hilvan çiftçileri olarak hükümete duyurumuz şudur. Şu an baraj göletine mesafe olarak 3 kilometreyi bulmayan bir mesafede olmamıza rağmen susuzluk çekiyoruz. İklim şartlarına bağlı olarak kuraklık yaşıyoruz. GAP projesi Hilvan'a gelmemiş, ivedilikle gelmesini talep ediyoruz.
Kimi elektrik kesintilerinden şikayetçi, kimisi yeterli suya ulaşamamaktan şikayetçi, kimi de susuzluktan şikayetçi. Bu kadar soruna karşın çözüm ne? Çözüm şu. Hükümet ilk başta Şanlıurfa'daki çiftçileri elektrik dağıtım şirketinin insafına terk etmeyecek. Buna bir çözüm bulacak. Daha sonra çiftçilerin ana merkezde olduğu yerli bir tarım politikası geliştirmeli ve bunu uygulamalı. Ve hemen akabinde GAP projesi çerçevesinde yarım kalan projelerin hepsi bir an önce bitirilmeli. Ve HÜDA PAR olarak diyoruz ki eğer çiftçi çökerse memleket çöker.